Amino asidler de B C A A'ler de kas ağrısı için yardımcı oluyor.
Günaydınlar. Arka planda kim var? Tanıdığınız bir ses.
Ben çekiyorum.
Tanıdığınız olduğunu ümit ediyorum. Aa, video da bitmiş. Bir saniye o zaman cancel. Kalktım. Kahvaltımı ettim. Kalktım dediğim saat on bir buçuk ama şimdi kalkmadım. on gibi kalktım. Kahvaltımı ettim. Dün gece çok uyandım ben. Çok döndüm durdum ve gece uykumda, uyku esnasında başım ağrıyordu resmen. Sonra kalktım ee, sabah. Yani gece uyandım, elli kere tuvalete kalktığım için artık. Ee, her seferinde başım ağrıyordu. Sonra yattım. Sabah kalktım. Baş ağrım geçmişti. Kahvaltı ettim. Bir domates, bir salatalık, on bir tane küçük zeytin ama bayağı küçükler ki bir tanesini yemedim. <laughs> Duruyor şu an. on tane zeytin. Başka ne yedim? O dün almıştık ya manchego diye peynir hastasıyım. Ondan bir dilim. Ve üç dilim de hindi göğsü. yüzde doksan yedi yağsız. Hindi göğüs eti. Çünkü yumurta yemek istemiyorum fazla. Çünkü yumurta benim safra mevzusu olduğu için korkuyorum yumurta yemekten. O yüzden onun yerine protein olsun diye hindi göğsü yedim. Bunları yedim. Ekmek yemedim. Ee, muhtemelen öğle yemeğindeydi, akşam yemeğinde birer dilim yerim ekmek diye tahmin ediyorum. Gittim kendime tam tahıllı, tam buğday ekmeği falan her neyse onlardan aldım. Dün gece alışveriş yaptık. Yeşil elma aldım. Kocaman bir salata aldım kendime. Başka ne aldım hatırlamıyorum. Her neyse. Sabah kalktım, kahvaltımı ettim. Şu an bir, sanırım üçüncü trimestere girdim diye mi bilmiyorum. Ama böyle şu son iki gündür falan hiç enerjim yok. Dün de onu düşündüm. Bir gün önce çalıştım. Evet tamam. Yani alışık olduğum bir şey. Ben üç senedir böyle ayağımın üstünde çalışıyorum. Eve geldiğimde bitik haldeydim. Ve dün pazar olmasına rağmen ve ben gündüz ikiye kadar evde olmama, hiçbir şey yapmamama rağmen bütün gün böyle aşırı halsiz hissediyordum kendimi. Nitekim dün dışarı çıktık. Önce alışverişe gittik. Sonra oyun oynamaya gittik ve oyun oynadığımız yerde yemek yerken dışında sürekli ayaktaydık. Yani öyle yerlerde ayakta oradan oraya gidip oyun oynuyorsunuz. Sonra tekrar um, tekrar alışverişe gittik. Yani çok ayağımın üstündeydim dün. Ondan muhtemelen çok yorgundum. E bugün niye yorgunum? Yani çok böyle aşırı halsiz hissediyorum kendimi. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. E, suyumu falan da içiyorum. Hani onlardan da kaynaklandığını sanmıyorum. Neyse halsizim artık, hamileliğin üçüncü trimester olduğu için çok aşırı hamile olduğum için diyeceğim. Çok aşırı hamile de değilim. Daha yedi aylık yani. Bilemiyorum. Neyse. Kahvaltımı ettim. Ederken biraz YouTube izledim. Az önce Melis'in vlogunu izledim. Hemen like'ımı verdim. Ümit ediyorum siz de aynısını yapıyorsunuzdur. Kahve yaptım. Kendime tekrar baş ağrım gelmiş. Kahve yaptım. Kahvemi yapınca başımın ağrısı biraz geçti. İstanbullu bardağımla kahve içiyorum. İçinde um, yağsız süt. Tamamen yağsız şu an içtiğim süt. Ve Ben yağsız sütten nefret ediyorum. Bunu daha önce söylemiştim. Alıştım artık, içiyorum ayrı ama hani bayılarak böyle aşkla içmiyorum. Sadece içmiş olmak için açıyorum. Kahvemi de onu koyuyorum haliyle. Şekersiz bu arada. Ee, geçen gün biz ne zaman Charlie'li Türk rest-, Türk kafesine kahvaltı etmeye gittik de edemedik. İçimizde kaldı, kursağımızda kaldı isteğimiz. Sonra Amerikan kafesine gidip Amerikan kahvaltısı ettik. Cumartesi miydi? Tabii cumartesidir. Evet evet cumartesiydim. O gün orada da kahve söylemiştim kendime. Ve e, kahvem geldiğinde tamamen normal siyah getirmişti kahveyi. Biraz e, süt verir misiniz dediğinde bana e, süt getirdi. Muhtemelen tam yağlıydı süt. O sütün tadı, o kahvenin tadını <laughs> unutmayacağım. O kadar güzeldi ki. Alt tarafı yani e, hani bizim yaptığımız kahveden farkları yok. Diner'da yapılmış kahve yani. Önemli bir şey değil kafede yapılmış kahve. Ama o süt yani o kadar uzun zamandır tam yağlı süt içmiyorum ki o kadar güzel geldi ki tadı bana. Böyle doyamadım içmelere. Şimdi yağsız sütle içince ah dedim. Ama neyse, sütün yağına ihtiyacım yok. Bu konuda da e, tabii farklı görüşler var. Hani yağlı süt zararlı, yağsız süt zararlı, aslında yağlısında zarar yok falan gibi ama benim doktorum illa illa yağsız deyince öf dedim, kes tamam. Tamam kes, yağsız içeceğim. Öyle. Böyle. Şimdi kahvemi içeceğim. Melis'in videosu bitti. Yarım bardak kahvem duruyor. Belki bir video daha izlerim. So, bugün o kadar çok yapmam gereken var ki yürüyüş yapmam lazım. Ama hava şu an çok güneşli. O yüzden biraz akşamüstü gibi yapacağım. Bir de bugün Charlie geç gelecekmiş. Ee, işten çıktıktan sonra normalde dört gibi geliyor ama bir arkadaşının arabasını tamir edilmesi gerekiyormuş. Ona yardıma gidecek. Kocamın kaderi bu. Hep herkese yardım etmek. Ee, ne diyecektim? Beyin de çalışmıyor. Ee, ona yardıma gidecek. O yüzden o çok erken gelmeyecek. Herhalde ben beş gibi falan böyle hava biraz sakinleşince yürüyüşe çıkarım. Bir yarım saat yürürüm. O zamana kadar evi, çok affedersiniz, beni affedin, <laughs> bok götürüyor. Ve yani ben kendi kendime şey diye düşündüm. İşte artık benim günlerim üç güne düştüğüne göre e, evi daha derli toplu tutarım falan. Benden olacak ev kadını yani. O yüzden evi toparlamam lazım. Mutfağımı toplamam lazım. <laughs> um, böyle. Ama enerjim yok. Yavaş yavaş yapacağım, yapacağız. Geçen gün ekledim mi orayı bilmiyorum. Eklerim diye düşünüyordum. Bu arada saçımın topuzunu görüyor musunuz? <laughs> Böyle bir topuz.
Ee, bulaşık yıkarken biraz çek, yani eklemiştim oraya görüntümü. Belki gerçi buna siz bu soruya cevap verdiğinizde ben o bulaşığı yıkamış olacağım ve siz yarın izliyor olacaksınız. Acaba çekerken, yıkarken izlesem mi? Et sote yapacağım. Bugün et soteyi gösterdiğiniz ayol geçen gün gösterdim. Daha iki gün, iki üç gün önce yedik biz et, et sote. Yalnız deli dehşet güzel olmuştu. İşte elimin lezzeti. <laughs> Charlie gene aynısını istedi dün akşam. Alışverişteyken ay et alsak mantar alsak gene aynısını yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Cacık var mı dedi. Cacık da yaparım dedi. <laughs> Yeter ki o istesin. O yüzden gene et sote yapacağım ki benim de sevdiğim bir şey. Ve ya, yani et, mantar, soğan, domates. Allah geri zekalı, geri zekalı. Bak gene, gene biber almadım. Ben geri zekalıyım. Benim şu çalışmıyor. Bir şey çocuğum emiyor. Onu da bir yandan emiyor. Bir yandan emiyor. Bu arada <laughs> dün göbeğim açık oturmuştum ya. Dün müydü? Cumartesi günü göbeğim açık oturmuştum ya. Görmüşsünüz canlar. Şu anda da göbeğim açık. Seviyorum ben böyle göbeğimi açıp bu her ne giyiyorsam onu şu göbeğin tam üstünde şunların altında katlayıp <laughs> göbeğimi öyle açık açık bırakmayı çok seviyorum. Niye bilmiyorum. O gün de sahil kenarında yürürken göbeğim açıktı. Charlie kapatıyor, ben açıyorum. Güneş gelsin. D vitamini olsun çocuğuma diye. Öyle göbeğimi açık açık gezdim çünkü çok güzel, seksi, kaslı, baklavalı bir göbeğim olduğu için. Neyse. Um, ne diyecektim? Yani bulaşığı yıkarken benimle beraber olabilirsiniz. Et soteyi gene göstereyim de biraz üstün körü. Gerçi geçen sefer de oturup da yemek tarifi gibi göstermiştim. Onu da üstün körü göstermiştim çünkü. Yani aynı şeyi iki günde bir yapınca. Öğle yemeğinde de kendime böyle güzel bir salata yapayım diyorum. Kocaman aldım salata çünkü. İçine de aslında avokado da alacaktım ki çok severim biliyorsunuz. Avokadosuz yaşayamam. Ee, ama geçenlerde okuyordum. Safra kesesinden şikayet edenler işte yağsız yemesi lazım ki avokadonun yağı çok bence faydalı bir yağ. Ama işte avokadodan da uzak durmak lazım falan. O kadar korkuyorum. O kadar kötüydü ki onun ağrısı. Çok korkuyorum. Tabii her zaman yağsız besleniyor olmanız o atağı yaşamayacağınız anlamına gelmiyor ama elimden geldiğince uzak durmaya çalışıyorum. Neyse, kendime kocaman bir salata yapacağım. İçine biraz birkaç parça köfte koyacağım. Hem yanım, onu muhtemelen yanına bir dilim ekmek de yerim. Hem yeşilliğim, hem köftem, hem salatam, hem de bir dilim almam gereken karbonhidratım. Ben daha ne yiyeyim yani. Elimden geldiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Abur cubursuz. Ki dün gittiğimiz yerde o yediklerimizi görüyoruz. Allah'ım öldüm. Öldüm. Charlie e, Angry Orchard diye bir şey içiyor ve ben de çok seviyorum ki bira sevmem. Aslında o bira değil, bana bira gibi geliyor biraz, sevmem. Nasıl canım çekti. Hamileyim, içemem yani. Ama canım çekti. Ay derken e, mesaj attı.
Good, good, good. Çok güzel. Araba um, ticket ceza yemiştik. Ceza yediğimizde parkingden. Nef ay on dakika oldu bu. Ben neyse. Neyse siz iki gündür benim konuşmamı özlediniz diye ümit ediyorum. Ki çok tatlısınız. Bir sürü yorum gelmiş. on üç dakika mı? on üç dakikalık video mu olur diye. <laughs> Bayılıyorum. Çok komiğime gidiyor bir yandan. Çünkü o kadar yıllarca o kadar videolarım çok uzun. Böyle video mu olur? Kim oturacak kırk dakika izleyecekleri duyduktan <laughs> sonra şimdi on üç dakika ekleyince on üç dakikalık video mu olur? Duymak çok hoşuma gidiyor. Çok böyle garip bir beni gülümsetiyorsunuz yani. Um, <laughs> Neyse iki gündür sohbet edemedik. Siz bugün özlemişsinizdir diye tahmin ediyorum sohbetimi. Ümit ediyorum. Daha doğrusu ben sizinle konuşmayı özledim her şeyden öte. Her neyse burada şey olayı var. Allah'ım nefret ediyorum. Ee, sokakları süpürüyorlar, tamam mı? Çok güzel, sağ olsunlar, elleri dert görmesin. Sokakları süpürüyorlar. Sokakları süpürdükleri günlerde e, arabanın park edilmemiş olması lazım orada. Şimdi hatırlarsanız aylar önce ben bir araba almıştım. O araba hala bizim kapının önünde duruyor. Birkaç tamir işinin yapılması lazım <clears throat> falan. Bir dakika. Tamirinin yapılması lazım. Araba kapının önünde duruyor. Biz şu an iki arabamız varken bir arabaya kaldık. Gerçi geçenlerde Charlie'nin teyzesiyle konuşuyorduk ve e, sanırım onun eşiyle arabaya ihtiyacı var ve Charlie bizim arabamızı ve onlara vermeyi önerdi. Charlie bir melek. Dünyanın en iyi insanı. Benden çok çok daha iyi bir insan. <laughs> Onu size söyleyeyim. Benden çok daha iyi bir insan. Charlie bizim arabamızı onlara vermeyi önerdi ki benim için de sorun değil. Ama dedim yani bizim arabayı verelim, sorun değil. Ama kapının önündekini istersen önce bir yap. Hani bizim kullanacak bir arabamız olsun. Ondan sonra ver bizimkini. Nitekim bizim kapının önünde duran arabayı yapmamız lazım. Her neyse. Kapının önünde duruyor araba. Sokakta park edilmiş. Çünkü bizim kendi apartmanımızın önünde sadece bir tane park yerimiz var. İki araba var. Bir park yeri var. Doğal olarak düzenli olarak kullandığımız arabayı park ediyoruz oraya. Sokak sokağa da bizim öbür araba park edilmiş duruyor. Fakat işte o street sweeper denen sokakları temizleyen e, araba mı, araç mı, o her neyse gelince arabanızı çekmeniz gerekiyor. Biz iki kere arabayı çekmeyi unuttuk. Günleri var onların. Ve iki kere ceza yedik. İkisinde de ellişer dolar mı? Bayağı bir ceza yedik. Bugün o cezalardan bir tanesinin son günüydü. Biz de alışık olduğumuz için o cezaları toplayıp toplayıp masanın üstüne <laughs> koyuyoruz. Bir tanesinin bugün son günüydü. Eğer onu ödemezse iki katı olarak ödeyecektik yarından itibaren. Şimdi onun için mesaj atmış yani ödedim diye. Size bu kadar anlatmamın sebebi bu. Sizinle konuşurken on bir dakika elli bir saniyedir. O mesaj geldi. <laughs> Sağ olsun ödemiş. Kesin bir şey daha anlatacaktım ve unuttum. Ama muhtemelen şu an böyle saç baş alıyorsunuz tamam diye. <laughs> O yüzden gideyim kahvemi bitireyim. Bir video daha, bir video daha istersin. Bak hem sizinle konu... Az önce Melisa videosuna aynı yorumu yaptım. Anlattıkça rahatladım dedi ki bugün benim rahatlatacak bir durumum yok. Çok şükür iyiyim, keyfim yerinde ama böyle üstümde bir miskinlik vardı. Sizinle, ya sizinle konuşmanın etkisi ya kahvenin etkisi bilmiyorum. Ama şu an kendimi bir tık daha enerjik hissediyorum. Bomba oldu bu. Çünkü yapmam gereken şeyler var. Ee, En güzel yanı bu video ve Melisa da aynısını söyle, yazdım. En güzel yanı şu günlük vlogların şu konuşup atmak içinden. Mutsuz olduğumda, sinirli olduğumda, mutlu olduğumda ya da böyle enerjim düşük. Hani her zaman bu oluyor demiyorum çünkü her zaman enerjim geri gelmeyebiliyor ama mesela şu an geldi. O yüzden size izlerken size de böyle bir rahatlama, ferahlama geliyorsa oh, dünyanın en güzel şeyi. Ne mutlu. Ama gidiyorum. Kahvemi bitireceğim. Sonra mutfakta görüşürüz. Muhtemelen ay ben size şeyi de söyleyeyim. O aldık ya arabaya takılı. Benim araba vloglarımın görüntüsünü değiştiren. Gerçi onu da bazılarınız beğenmedi, titriyor diye de yani artık ne yapayım arkadaşlar. Aldım, getirdim, taktım. Titriyor. Netekim o cama yapıştırılan böyle vantuz gibi kısmı çok iyi çıkmadı. Charlie'ye dedim bak Charlie benim içimde bir his var, bu bu kadar iyi kalite olmayacak dedim. Ve içimde çok uzun süre kullanamazmışım gibi bir his var. Neyse olmazsa bir tane daha başka alacağım. Ya da e, kahve koymam gereken ya da kola koymam gereken yere geri döneceksiniz ve o açıyla izleyeceğiz. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gittim. Bitik haldeyim. Görmeniz lazım, bitik haldeyim. Saat dörde geliyor. Ay ben neler yaptım bu esnada. Mutfağımı topladım. Çekmedim size çünkü e, kamerayı yerleştireyim açıdan mı ne, bir de üstümdeki biraz böyle sırtı falan açık gibiydi. Rahatsız oldum açıkçası. Çekmedim. Ama mutfağımı, e, bulaşıklarımı yıkadım. Sonra e, ne yaptım? E, öğle yemeği yedim. Salata yaptım. İçine üç parça köfte koydum. Bir de e, dün Costco'dan şey almıştı kayınvalidem. Ravioli almıştı ama e, normalde ravioli bir makarna çeşidi biliyorsunuz. Fakat e, bu benim bizim aldığımız e, dışı hamur değil. Ne derler ona, neyden yapılmıştı? Kabak gibi bir şeyden yapılmıştı. Dışı, içinde de peynir vardı. Üç tane ondan yedim. Ya zaten şu kadar şu kadar parçalar. Üç tane ondan yedim. Üç tane köfte yedim. Yanında bir güzel salata yaptım. Öğle yemeğimi yedim. Ee, ya şimdi bu hani üç öğün ye, üç öğünde atıştır olayı var ya, ben atıştırmalıklarda genelde hiç aç olmuyorum. Öyle bir durum var. Neyse saat dört herhalde altı gibi Charlie gelse akşam yemeğimizi yesek. Ee, belki bu esnada acıkırsam biraz badem falan yerim. Şu an hiç aç değilim. iki litre su içtim şimdilik. Bugün herhalde iki buçuk litreyi buluruz diye tahmin ediyorum. Bugün bayağı içtim su. Ee, sonra yerleri temizledim. Ama ben şöyle yapıyorum. Mesela diyelim ki evin eşyalarının toplanması lazım. Ondan sonra e, hani nasıl yaparsınız? Kimisi tüm eşyaları toplar. Sonra atıyorum yerleri, tüm yerleri süpürür. Sonra tüm yerlere mop ya da vileda yapar ya. Ben öyle yapmıyorum. Oda oda gidiyorum. Mesela işte e, mutfakta bulaşığım vardı. Bulaşığımı yıkadım. Sonra işte toparlanması gerekenleri toparladım. Sonra süpürdüm. Sonra e, vileda yaptım. Mutfaktan çıktım. Sonra aynı şeyi bizim oda için yaptım. Charlie'nin huyudur yerlere ya da koltuğun orada, bizim odada koltuk gibi bir şey var yatak odasında. Onun üstüne atmak. Onları topladım. Yerdeki eşyaları topladım. Ee, Süpürdüm, vileda yaptım. Keza kendi odamı biraz toparlamam gerekiyordu. Onları, onu toparladım, süpürdüm, vileda yaptım ve oda oda gidiyorum. Şu an salonda oturuyorum. Nefeslendim artık çünkü bayağı yoruldum. Ee, salonu ortalığı topladım sayılır. Ee, toplamayı bitireceğim. Sonra yeri süpürüp vileda yapacağım. En son banyo kalacak. Banyoyu da ovayım istiyorum. Bilmiyorum banyo olmaya dermanım kalır mı? Daha yemek yapmam lazım. Yürüyüş yapmadım. Yürüyüş yapmam. Ev işi yürüyüşten sayılır mı? <laughs> Muhtemelen sayılmaz. Gene de yürüyüşe gitmem lazım. Ee, banyoyu ovmam lazım. Yani şimdi de banyoyu da eğer ovmazsam ve yerleri temizlersem ve yarın çalışıyorum ve çalışmadan önce hem benim doktor randevum var hem Charlie'nin dişçi randevusu var. Yarın temizlik yapamam. Tüm gün dışarıda olacağım. Ve çarşambaya bıraksam çarşamba da yerleri ovduğumda o sular bilmem neler damlayacak. Gene yeri temizlemem lazım. Ölürüm biliyorsunuz haftada iki kere yer silersem. O yüzden ben üşenmeyeyim, banyoyu ovayım. Sonra da yerleri sileyim. Artık bugün de bu kadar olsun. Temizlik anlamında bittim çünkü. Toz almam lazım. <laughs> Evde bu kadar bir parmak toz var. Aşırı, mesela bizim bir, bundan önceki evimiz aşırı tozlanıyordu ve tam böyle m, otoban üstü diye ben ve sürekli hava sıcak olduğu için camlar falan açık diye toz kalkıyor arabalardan <laughs> diye düşünüyordum. Buraya gelince bu eve yerleşince değişir diye düşünüyorum ama değişmedi. Bu evde çok tozlanıyor. Neden bilmiyorum. Çok çabuk tozlanıyor yani. Toz almam lazım ama artık bugün toz almayacağım. Onu çarşambaya kalır. Böyle. Bu kadar. Çarşamba günü yirmi dokuz haftalık hamile oluyorum. Uhu. Heyecan dorukta. Ben çok hareketli olduğum için bugün bizim kız çok hareketli değil ama hareket, yani hissediyor, hissettim aşağılarda. Ee, hep söylemiştim tekmeleri hep aşağıda hissediyorum diye. Dün gece uyurken bir ara bayağı yukarılarda, bak şu an konuşurken yine aşağıda hissettim. Bayağı yukarılarda hissettim. Tam böyle hani ne diyorlar, kaburga tarafında değil de üst, normalde benim en yük-, yüksekte hissettiğim göbek deliği etrafımda oluyordu ki o Instagram videosunda da öyle. Fakat ondan biraz daha yukarıda hissettim tekmeleri dün. Anam dedim acaba döndü mü? Ama bugün gene tüm gün tamamen aşağıda hissettim ki belki yukarıda hissettiğim kafası falan da. Hala hiçbir fikrim yok nerede olduğunu. Fakat bir dönme söz konusu değil şu an diye tahmin ediyorum. Hala ayaklar aşağıda diye tahmin ediyorum. Ultrasonda öğreneceğiz. Şu an ben kendim hissedemiyorum. Belki benim yerimde atıyorum işte yirmi sekiz yirmi dokuz haftalık hamile zayıf bir kadın olsaydı muhtemelen hissederdi. Yani ben doğumdan önce göbek yağı az fit bir kadın olsa muhtemelen hissederdi. Kafa nerede, popo nerede ama benim için o mümkün değil. Hissedemiyorum. Geçen gün Charlie ile uzanıyorduk. Tam göbek deliğimde, bunu anlattım mı size bilmiyorum. Bunu birine anlattım ama o siz misiniz bilmiyorum. Galiba sizsiniz. Çünkü çok fazla insanla konuşmuyorum bu konuyu böyle sesli konuşmalı olarak. Her neyse size anlattıysam gene anlatıyorum. <laughs> Göbek deliğimin orada taş gibi bir his vardı, böyle bayağı sertti. Charlie uzanıyor, bak dedim burada herhalde. Charlie de dokundu hissetti ama bayağı sert evet. Yani göbek deliğim bildiğiniz taş gibiydi. Biz belki e, dirseği ya da dizi falan olabilir diye tahmin ediyoruz. Ya da kafası. Çünkü sonradan kıpırdandıkça geçti o ve göbek deliğim normale döndü. Ama mesela şu an dokunuyorum. Ekstra bir sertlik yok ama bazen hissediyorum böyle üst çevrede sertlik.
Kafası olabileceğini düşünüyorum. Ama mesela göbek çe-, çevremdeki biraz sivri bir sertlik gibiydi. Dirsek ya da diz gibiydi. Ya da topuk. Bilemiyorum. Neyse böyle. E, şimdi kalkayım. Bu o salonu da bitireyim. Yarın kayınvalidem gelecek. E, önce beni doktora götürmeye. Çünkü doktor da değil aslında da böyle görüşme gibi. Oraya gideceğiz. Ee, Charlie işte olduğu için oraya gelemeyecek. Sonra Charlie'nin ikide dişçi randevusu var. Hep beraber dişçiye gideceğiz. Yani bana sormuştu gelmek ister misin benimle diye. Daha doğrusu Charlie benim e, doktor randevumu unutmuştu. Ve hani onunla gitmemi istedi dişçiye. Çünkü olur da anestezi falan verirlerse o anesteziyle araba kullanmak istemedi. Ben araba kullanayım diye gitmemi istedi yoksa çok bana psikolojik destek olarak ihtiyacı olduğuna değil ama ben psikolojik destek olarak da gitmek istiyorum onun için. Ee, öyle. Sonra normalde bugün çalışmam ve yarın izinli olmam gerekiyordu. Fakat günlerim değiştiği için e, yarın çalışacağım. Öyle. Yani yarın tüm gün dışarıda olacağım iş ve e, doktor ziyaretleri için. Bugün de tüm gün evdeyim. Temizlik yapıyorum. Bu esnada temizlik yaparken YouTube videoları izliyorum. Bir sürü video e, dinliyorum daha doğrusu. Öyle neyse. Uzatma Bilgen, git evini temizle. <laughs> Dünkü yorum, bir ara oturdum, mola vermiştim. Dünkü vloga bıraktığınız her yoruma cevap verdim. Ee, sadece böyle kalpler falan olanlara veremedim. Telefondan girdiğimde onlara da cevap vermeye çalışıyorum ama bilgisayardan girdiğimde emoji yapamadığım için onlara cevap vermedim. İnşallah alınmazlar. Ama onun dışında dün yorum yapan, e, bu kuzenlerle oyunlu bir gün falan filan videosuna yorum yapan, o anda orada gördüğüm bütün yorumlara cevap verdim. Sonradan üstüne gelmişse artık bilemeyeceğim. Okey. Gidiyorum. Sohbetimizi ettik. Gidiyorum. Gün ilerleyen saatlerinde görüşmek üzere. Ay, mutfağımı temizledim demiştim. Yerler temizlendi. Banyoyu ovdum. Bittim. Yerleri böyle eğile eğile ovmak benim harcım değilmiş. Onu anladım. Her neyse. Şimdi e, acıkmaya başladım yavaştan. Saat beş oldu. <clears throat> Et sotemi yapacağım. Mantarım, soğanım, domatesim. Etimde bu et bana az gibi geldi yalnız. Yapacak bir şey yok. Ee, hemen hemen dört, bir pound işte yani dört yüz elli gram falan idare edeceğiz. Gene e, biberi unuttuğum için. Aa, biber. Kayınvalidemin aldığı ufak renkli biberler vardı ama onlarla olur mu bilmiyorum. Her neyse. Yapacağım. Yanına da bir cacık yapacağım. Charlie beni bekleme, ben geç gelebilirim, sen ye dedi. O yüzden ben yiyeceğim. O da gelince yiyecek. Bana afiyet olsun. Tahmin ettiğimin aksine etleri hiç az olmadı. Çok ama çok az yağ koydum. Şimdi e, hatta mantarı biraz daha fazla olabilirmiş. Mantarlarını ekledim. Şimdi domateslerimi rendeleyip ekleyeceğim. Sonra tuzunu, e, karabiberini, azıcık da pul biber koyacağım. Pişmeye bırakacağım ve e, cacığımı yapacağım efendim. Sırada cacık var. Cacığımı bu yağsız yoğurtla yapacağım.
Ee, içine şu salatalığı rendeleyeceğim. Yani cacığı biz böyle yapıyoruz. Burada bulaşıklarım az önce çıktı. Onları yıkamam lazım şimdi tekrar. Oh. Okay. Cacık için salatalık rendeliyorum içine. Sarımsak koyuyorum. Ee, tuz ve kuru nane. Ve hiç su koymuyorum çünkü Charlie koyu sev-, yapı-, koyu kıvamlı seviyor cacığı. Ben de koyu kıvamlı seviyorum. Sanırım cacığı farklı yapma yöntemleri var. Kimisi kıvırcık falan da koyuyor. Kimisi buz atıyor içine, su atıyor. Ama bizimki sadece yoğurt, e, salatalık, tuz ve kuru naneden ibaret bir cacık. Ballar. Bomba görünüyor muyum? Bu saçlar size ne diyor? Bu sivilce size ne diyor? Duş aldım. Saat kaç onu bile bilmiyorum. Desperate Housewives izliyorum. Şu an Charlie işten geldi. <laughs> Et sotesini yedi. Gene bayıldı. Çok seviyor. Ben de seviyorum. Em, bize afiyet oldu. Sonra ben girdim duşumu aldım. Duş almadan önce maskemi yaptım gene. O e, Peter Thomas Roth muydu neydi o küçük siyah küçük siyah maskem vardı ya. Onu yaptım yüzüme. Bitti. Sonunu kullandım. Başka maskelerim var artık, onlara geçeceğim. Ee, sonra duşumu aldım. Yalnız maske bayağı böyle burnumun üstünü falan pürüzsüz yapıyor. O hissi seviyorum. Cildim düzelmiş diyorsunuz. Sebebini bilmiyorum. Çok su içmem olabilir. Bugün iki buçuk litreyi devirdim. Bu yaptığım maskeler olabilir. Yani çok aman aman harika bir cildim yok ama çok berbat da değil bence. Yani. Hmm, öyle sanırım bugünlük bu kadar. Uykum var, gözlerim kapanıyor. Önüme birkaç tane video açtım. Yeni doğana neler lazım olur. Şu bu böyle manyak manyak benim videolarım. Meşhurdur. Her zaman kafama bir şey takıp onunla ilgili dünya milyon tane video izlerim. Hastane çantasında ne olmalı, şu bu. Onları izliyorum. Öyle biraz video izleyeceğim. Charlie salonda uyuyakaldı bile koltuğun üstünde. Onu uyandıracağım. Sonra biz uyumaya gideceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yarın onda e, kayınvalidemle beraber doktor klinik randevuma gideceğiz. Sonra e, belki kahvaltı, gerçi ben kahvaltı etmiş olurum o zaman. Belki öğle yemeğini yeriz beraber. Sonra Charlie işten çıkacak ve dişçiye gideceğiz. Sonra ben işe gideceğim. Bu aralarda sizlere bir şeyler çekerim tabii ki ama bugünkü böyle bol sohbetli olacağını sanmıyorum yani video. Ama bilmiyorum, belli de olmaz, beni biliyorsunuz. Yarın görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım harika gidiyordur her şey. Öpüyorum. Hoşça kalın.